Çocuklarımız, değerli komşularımız, misafirlerimiz. Aslında bugün bir konuşma planlanmamıştı. Fakat sevgili çocuklarımızın ve sizlerin bu anlamlı gününü kutlamak üzere kısa bir konuşma yapmak istedim. Değerli misafirlerimiz, çocuklarımız, Atatürk, Cumhuriyet, Vatan, bayrak ortak paydasında bizleri bir araya getiren bu anlamlı günü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı en içten duygularımızla kutluyoruz. Daha nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlarda bir araya gelmeyi diliyoruz. Sizleri, sitemizi, bu çağdaş, bu cumhuriyetçi, bu Atatürkçü yapıyı görmekten onur duyuyorum. Hepimiz aynı duyguları paylaşıyoruz. Sevgi ve saygılarımla tekrar kutluyorum bayramı.